Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepetim YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizlerle bugün güzel bir çalışma yapacağız. Aplike öreceğiz bugün. Daha sonra hırkasını da yine hep beraber öreceğiz. Şimdi ben size gerekli olan malzemeleri de göstereyim. Kuzucuğumuzu da göstereceğim. Şu şekilde bakın, Polar Puffy diye bir ip. Siz tabii ki bulamazsanız bunu kuzu ipi de e, alabilirsiniz. E, kuzu ipi diye geçiyor Alize'nin. Bu şekilde o kadar yumuşak ki arkadaşlar, Polar Puffy. E, başı içinde hangi rengi kullanacaksanız, ben size bu renkte anlatmayı tercih ettim. Biliyorsunuz siyah kendini çok göstermiyor kamerada. Onun için siz istediğiniz e, renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. üç buçuk numara şiş kullanacağım. iki milimlik bir tığ, makas, şu şekilde küçük boncuklar gözleri için. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Kuzucuğumuzda bakın şu şekilde bir kuzucuk çalışması yaptım. Bunu yine tekrar diğer videoda çekeceğim. Hırka için hazırlıyorum arkadaşlar. İlk önce aplikesini göstermek istedim. Şu şekilde bakın. Kuzucuğumuzun kafasını ve bedenini ayrı ayrı olarak görüyoruz. Daha sonra buradan zincir çekerek bacaklarımızı da oluşturduk. Şimdi şu kulakları isterseniz e, dikerken, monte ederken, yani hırkanıza, yeleğinize nerede kullanmak istiyorsanız arkadaşlar, şu kulaklara şu şekilde şekil verebilirsiniz. Şöyle ya da bu şekilde benim gibi bırakıp doğal kabartmalı gibi durabilir. İplerimi yine arkaya çektim. Buraları hep beraber yapacağız. Şimdi kuzucuğumuzu bırakalım. Şişlerimizi elimize alalım. Şimdi buradan dokuz il, dokuz ilmek atacağım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz ilmek attım. Haroşa olarak öreceğiz. Bir sıra boş örüyorum. Yani bütün ilmeklerimi düz, hiç artış yapmadan biraz ipimizi de çıkartalım şu şekilde.
Şimdi ikinci sıramızda bir ilmek örüyorum. Bir ilmek arttırdım. Sondan bir ilmek kalana kadar yine aynı ilmeklerimi örüyorum. Aradaki bakın kenarda bir ilmeğim kaldı. Yine aynı şekilde bir ilmek daha aldım. on bir tane ilmeğimiz oldu. Bu sırada hiçbir şey yok. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyorum. Yine bu sıramızda artış yapacağız. Bir ilmek ördüm. Bir ilmek şişime attım. Bir ilmek yine sonda artış yapacağız. Şişimizde on üç tane ilmek olacak bu artışlarımızla beraber. Şimdi buradan e, dört sıra hiçbir işlem yapmadan öreceğiz. Buradan sayalım arkadaşlar birinci sıramız diye bu ördüğümüzü. Bu birinci sıramız. iki, yine geleceğiz üç, tekrardan geleceğiz dört. Sonra kesimlere başlayacağız. dört sırayı örüp gelelim. dört sıramı ördüm. Şimdi baştan ilk iki ilmeğimizi bir alıyorum. Yine sondaki iki ilmeğimizi bir aldım. Yine şişimizde on bir tane ilmeğimiz kaldı. Bu sırada hiçbir şey yapmadan bütün ilmeklerimi örüyorum. Şimdi on bir tane ilmeğimiz kalmıştı. Yine buradan iki ilmeğimi bir aldım. Sona kadar örüyorum. on tane ilmeğimiz kaldı şişimizde. Bu on ilmeğimizle de kuzucuğumuzun bedenini bitiriyoruz arkadaşlar.
Şimdi buradan ilmeklerimi iki iki kapatarak, yani klasik kapatma tekniğiyle ilmeklerimi kapatıyorum. dokuz ilmekle başladık, on ilmekle bitirdik arkadaşlar. Bu kesim yaptığımız yerde bir emlik verdik, kuyruk bölgesi için. Oraya küçük bir kuyruk da yapabiliriz. Evet, kuzucuğumuzun bedenini bu şekilde oluşturduk. Buraları daha sonra tığla çekeceğim. Şimdi kuzucuğumuzun başı için ipim de dolaşmış. Şu şekilde sihirli halka üzerine birinci zinciri çekmiştim. iki, üç zincir çektim. on dört tane ikili trabzan yapacağız. Bu zincirimizle beraber sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şurada bir düğüm çıktı arkadaşlar. Onu hemen düzeltip geliyorum. on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane ikili trabzanımızı yaptık. Burayı sıkıştıralım. İlk trabzan tepesine şu şekilde kaydırarak burayı birleştirdim. Bu ortayı daha sonra sıkılayacağız yine. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Başını doladım. Bakın bir, iki, bir, iki, üçüncüye başını dolayıp ikili trabzan yaptım.
Yanındakine yine ikili trabzan, başını doladım. Üçüncüye yalancı trabzan, yani üçünü bir kere çıkardığımız, en sonuncuya da sık iğne olarak battım. Burada kulağımızın bir tanesini yaptık. Yine aynı noktaya tekrar batıyorum. Şimdi buradan sık iğne olarak bir, iki, üç, dört. Diğer kulağımızı yapabilmemiz için karşıya geçtik. dört sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine altı tane sık iğne çektim. Pardon, zincir çektim. Başını doladım. Üçüncüye bir tane ikili trabzan yaptım. Yine yanındakine bir ikili trabzan daha. Üçüncüye yalancı trabzan, dördüncüye sık iğne olarak burayı da bitirdik. Şimdi buradan tekrar dibine batarak şu şekilde kaydırıyorum. Buradan bir zincirle sabitledim. Bakın kuzucuğumuzun kulakları oluştu. Şimdi buradan ipimi kesiyorum. Ben elime bir daha ince bir tığ alayım arkadaşlar. Şöyle daha ince bir tığ aldım. Şuradan gizlemesi, çekmesi daha kolay olsun diye arkadaşlar. Buraları biraz daha uzun bırakıp iğne ile de temizleyebilirsiniz. Burayı sabitledim. Bakın bu fazlalık ipimi keseceğim. Şimdi burayı da aynı şekilde iyice sıkıştırarak evet.
Kuzucuğumuzun bakın başı oluştu. Şimdi saçlarını yapalım. Yine polar pufi ipimizi alıyorum. Şu kulağın biti sırasından tığımı taktım. Bir zincir çektim arkadan. bir, iki, üç zincir çektim. Tepeye battım. bir, iki, üç. Yine kulak bitiminden battım. Bir kere zincir çekerek sabitledim. Yani sıkıladım burayı. Kuzucuğumuzun kafasında oluşturduk. Şimdi bu fazlalığı da bakın kuzucuğumuzun kafasındaki saçlarını da yaptık. Şimdi gözler için gözler için de küçük boncuk kullanacağımı söylemiştim. İpimin katını ayırdım yine. Siz e, masurayla da dikebilirsiniz. Daha sağlam olması açısından bakın. Şu saç kısmının altından iğnemi geçirdim. Aynı noktadan geri. Burayı iki üç kere tekrarlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha e, sağlam olması açısından. Şimdi hemen iğnemizi, ipliğimizi koparmadan karşısına yine iğnemi çıkartıyorum. Yine aynı şekilde buraya da bir tane göz dikeceğim. Diğer gözümü de diktim. Arkadan ipimi sabitledim ve Siyah ipimizle işimiz bitti. Bakın gözlerimize diktik. Şimdi ağzı için yine siyah ip alacağım. Şu şekilde gözlerimizin altından şu şekilde ağzımızı da yaptık. Burayı yine şöyle bir sabitleyelim. Evet. Bakın kuzucuğumuzun kafası bu şekilde bitti. Şimdi bunu kenara bırakıyorum. Ayakları için önce şu iplerimi şu şekilde bir gizleyelim. Yine fazlalıklarını da keselim. Bu tarafında aynı şekilde. Ben siyah ipimi almamışım yanıma. Hemen alıp geliyorum. Siyah ipimi aldım. Şu şekilde ipimi hazırladım, zincirimi. Bakın hemen şu uçtan kaydırarak burayı sabitledim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Siyah da çok belli olmayabilir ama bu altı zincirin içine tek tek sık iğne yaparak yukarı çıkacağım arkadaşlar. Bakın sık iğne yaparak tepeye çıktım. Buradan dibine değil hemen yanına biraz aralık bırakıp Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Zincirimin içine sık iğne olarak yine yukarı çıkıyorum. Siz farklı yöntemleriniz de varsa o şekilde de yapabilirsiniz burayı. Yine bir aralık bırakıp şu şekilde kaydırıyorum burayı. Bakın, kuzucuğumuzun bacağı oluştu. Biraz ara verip aynı şekilde buraya da yapacağız arkadaşlar. Ben onu da yapıp geliyorum hemen. Diğer bacağı da yaptım. Şuradaki ipi de nasıl gizlediğimi de göstereyim size. Şu siyah battığımız yerler var. İpi onun içinden geçiriyorum. Buradaki iple birbirine bağlayarak sabitliyorum arkadaşlar. Burayı da bu şekilde yaptık. Fazlalık ipimizi keselim. Bakın bu şekilde kuzucuklarımızın ayakları da oluştu. Şimdi ben e, iğneme başı ördüğüm ipten tek katına ayırarak başımızı da nasıl diktiğimizi göstereceğim. Siz bu e, başı nasıl yerleştirmek istiyorsanız o şekilde yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de olur. Bu sefer bunu bu şekilde yapalım. Tek katına ayırıyoruz demiştim. İpimi iğneme geçirdim. Şu yuvarlak baş çevremizin etrafından dolaşarak buraya dikeceğim. Siz bunu hırkaya veya yeleğe dikerken de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Baş çevresini dolaşarak başlangıç noktamıza geldik. Kuzucuğumuzu bu şekilde bitirdik. Buradan ipimi kesiyorum. Evet. Kuzucuklarımız dikilmeye hazır. İnşallah siz de severek ve beğenerek benimle beraber örersiniz. Bunları hırkayı ördüğümüz zaman da yine montelemesini de göstereceğim nasıl diktiğimi yani. Oraları da yine hep beraber yapacağız. Şimdilik bu kadar diyelim. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.